Disiplin garantili edit.
Veli toplantısına gidiyoruz ama öğrenci editliyor.
Son derece kötüyüm. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Yani moralim 0 0 0.
Geçiş harika olmuş.
Dostum, bak bugün benim günüm. Var ya ne var ne yok söylerim. Her şeyi.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Öğrenci Instagram olmuş ha.
Öğrencimizin iyiliği için söyleyeceğim.
Aynen aynen.
Kediyi bile zorbalıyor.
Önce şu aç karnımızı doyuralım. Sonra da velimize bütün her şeyi söyleyelim. Ders çalışmıyorsun nokta yani bu kadar.
Yo.
Nasıl veli toplantısı kombini?
Öğrenci derlenmiş hak önüne gelene sağlıyor.
Bir mola verdik. Ama ispitlemeye devam yani.
Reis ne yapıyorsun sen? Gözünü seveyim be abi.
Öğrencinin ekran süresi 95 saat.
Seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Veli toplantılarını seviyorum ya. Güzel oluyor.
Öğrencilerin en sevmediği gün.
Ben bu herifi döverim. Vallahi döverim.
Araya giren hoca olmasa video çok iyi.